Güneş çarpmasının ilk belirtileri ateşinizin çıkması, baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı, kusma, cildinizin kuru ve sıcak olmasıdır. Olay daha ciddi boyuta gelince çarpıntınız ve nefes darlığınız olur. Olay daha da ilerler ve hayatı tehdit eder pozisyona gelince kramplarınız olur, bilinç bulanıklığı ve bayılma olur. Kimler riskli? 60 yaş üstü, 10 yaş altı ve şeker, tansiyon, kalp gibi kronik hastalığı olanlarda risk çok yüksektir. Peki tedavide ne yapın? Hemen kişiyi serin gölge bir ortama alın. Kıyafetlerini çıkarın, soğuk duşa sokun. Soğuk duş imkanınız yoksa ıslak bezlerle sık sık kompres yapın ve değiştirin bunları. Ve bol su içirin. Bilinci bulanık, bayılmaları var, kendini kötü hissediyor, 39 derece üstü ateş varsa da hemen ambulans çağırın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu bilgilerin yayılması için beğen tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla, hoşça kalın.